Teşekkür ederim. Sizi gördük, daha iyi oldu.
Ben de çok mutlu oldum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hürmetler sunuyorum. Balıkesir Merkez Altıeylül. Maşallah sizi sağlıklı gördüm. Ne güzel sizi gördüm.
Uluslararası 8. Anadolu Tiyatro Ödülleri Gecesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Tiyatro alanındaki atılımları örnek alınacak nitelikte görüldüğü, tiyatroların buluşmasına yaptığı ev sahipliği, düzenlediği Tüllü Tabak Tiyatro Festivali çok başarılı bir festival olarak değerlendirilmiş ve Sanat Dostu Belediye Başkanı ödülünü bu yıl Altıeylül Belediyesi Başkanı Sayın Hasan Avcı'ya takdim
Evet efendim. Öncelikle Tiyatro Gazetesi'ne, Nazif Hoca'ya ve seçici kurula bizi bu ödüle layık gördükleri için teşekkür ediyorum. Tüllü Tabak gerçekten tarihte önemli bir yer edinmiş. Balıkesir için aslında çok önemli olan, Balıkesirli'nin yakından bildiği ama birçok insanın bilmediği önemli kahramanları içinde barındıran, sessiz, ismi bilinmeyen dericilerin olduğu o dönemde ciddi bir görev ifa eden bizim için çok önemli. Tüllü Tabaklar Kurtuluş Savaşı sürecinde Kuvayi Milliye'nin başkenti diyoruz biz Balıkesir'e. Cumhuriyetimizin banisi, kurucusu, Kurtuluş Savaşımızın önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk henüz daha Samsun yolculuğuna çıkmadan 16, 17, 18 Mayıs'ta Alaca Mescit toplantılarıyla Kuvayi Milliye ateşini bizim ilimizde başlatmış bulunuyorlar. Bu kuvacılar toplantılar yapıyor. Toplantıları yaparken o dönemin Yunan komutanları da o toplantıları basıyor. O toplantıları basınca da tutukluyor kuvacıları. Bunun önüne geçebilmek için o gariban dericiler o derilerden üzerlerine kıyafetler yaparak, kıyafetler dikerek, Üzerlerini boyayarak, ağır kokular sürerek gecenin bir yarısında o karanlığın içerisinde düşman askerlerini korkutup onların dikkatlerini farklı yöne çekerek kuvacıların yaptığı toplantıları daha güvenli hale getiriyorlar. Uzun yıllardır o Kurtuluş Savaşı sürecinde yaşanan bu hadiseyi canlandırarak özellikle Altıeylül Kurtuluş etkinlikleri içerisinde tülü tabakları ağırlıyoruz. Bu vesileyle de bir taraftan hem tiyatroyla şehrimizi buluşturmak, hem tiyatro kimliğini şehrimize daha iyi katmak, diğer taraftan da tülü tabaklar gibi tarihi kahramanlarımızı ülkenin tamamının tanıması, bilmesi için bu festivali yapıyoruz. İnşallah bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Plakamız 10 numara. Bu sene 10. ayda inşallah yapacağız. 10-10, saat 10 Dünya Balıkesirliler Günü olarak kutluyoruz biz. İnşallah bu Ekim ayı içerisindeki ikinci Tülü Tabak Festivali'ne buradaki bütün hazırını davet ediyorum. Tiyatro sadece tiyatrodan ibaret değildir. Tiyatro geçmişten geleceğe bir köprüdür. Tiyatro bir toplumun bir taraftan isyanıdır, hüznüdür, kederidir, bir taraftan sevincidir. Onun için böyle bu tiyatro emektarlarının olduğu bir yerde bulunmaktan çok büyük mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.